Yeraltı ve yerüstü zenginlikleri bakımından dünyada önemli bir yere sahip olan ülkemizin belki de en büyük zenginliklerinden biri de kebaplarıdır. Ali Nazik kebabı, cartlak kebabı, patlıcan kebabı, cağ kebabı, çiftlik kebabı, ciğer kebabı, beyti kebabı, orman kebabı. Yine yapıldığı yere göre isim almış Adana kebabı, Bursa kebabı, Alanya kebabı, Tokat kebabı, Urfa kebabı, Manisa kebabı say say bitiremiyoruz. Literatürde 100'den fazla kebabın olduğu söyleniyor. Et yemeyi çok seven yurdum insanı ete değişik özellikler katarak ve harmanlayarak kebap üretim merkezleri ve kebap doyum merkezleri kurmuştur. Hemen her köşe başında bu doyum merkezlerine rastlamak da mümkündür. Kebap ocağı olmayan lokanta, restoran yoktur hemen hemen. Menülerin vazgeçilmezidir. Kebap çeşitlerinin olduğu bölüme geçtiğimiz zaman hayatımızın en kararsız anlarını yaşarız. Oldukça keyiflenir, iştahlanır, iç veya dış sesimizde acaba hangisini yesem diye kendimize defalarca sorarız. Seçtiğimiz kebabı afiyetle yerken seçemediklerimizin burukluğunu da içimizde yaşarız. Onlara kavuşacağımız öğünü de sabırsızlıkla bekleriz. İşte bu yüzden kebap yemenin belirli bir gününü ve zamanını beklemeyiz. Sadece ve sadece acıkmayı bekleriz. Sabah mahmurluğunda gözümüzü açıp uyandıktan akşam esneyerek yatağa girdiğimiz zamana kadar dilediğimiz an bu lezzetlere kavuşma özgürlüğümüz vardır. Biliyor musunuz? Rüyasında bile kebap yiyen insanlar var. Sayıklayanlar da var mıdır acaba? Rüyalarımızı bile süsleyen kebabın tanımında, yapımında birçok sır saklıdır. Türk Dil Kurumu'na göre kebap doğrudan doğruya ateşte veya kap üzerinde susuz olarak pişirilmiş et olarak tanımlanmakla beraber bir pişirme türü olarak da kabul görmektedir. Mecaz anlamda ise aşkı çağrıştırma özelliğine de sahiptir. Yüreğim kebap oldu diyen birinin aşık olduğunu hemen anlarız. Kökeninin Akatça kababu, Aramice kıbaba sözcüklerine dayandırıldığı kebap kelimesi Arapça ve Farsça'da kabap olarak geçmektedir. İngilizler ise bu lezzeti tattıklarında hiç vakit kaybetmeden sofralarının baş köşesine koyarken yeni bir kelime üretmeye dahi fırsat bulamamış, kebap kelimesini kullanmaya devam etmişlerdir. Tarihin tozlu sayfalarını şöyle bir üflediğimizde kebaba birçok yerde rastlamak mümkündür. Kebapsız bir dünya zaten ne mümkündür? İlk kebapları günümüzden 790 bin yıl önce Hominidlerde, günümüzden 250 bin yıl öncesinde ise Avrupa ve Orta Doğu'da rastlanmıştır. Kutsal kitaplarda, Homeros'un İlyada'sında, Hint destanı Mahabharata gibi birçok eserde kendisine yer bulan kebap tüm dünyada biline gelmiştir. Kebabın tarihinde iki ana dönem vardır. Birincisi tüm dünyada yapılan sıradan et pişirme tekniği. Bu dönemde amaç aç kalmamaktır. İkinci dönemse Türklerin kebap işine el attığı dönem. Bu dönemde ise amaç Görsel ve tatsal şölen eşliğinde insanları mutlu etmek ve dünya barışı sağlamaktır. Biraz iddialı mı oldu? Vallahi biz ustalarımıza, ustalarımızın ustalarına, hatta ustalarımızın ustalarının ustalarına güveniyoruz. Dünya kebap yiyerek huzura kavuşmayı, doyuma ulaşmayı bizimkilere borçludur. Bizim ustalar çeşit çeşit etleri tezgaha koyup bilindik, bilinmedik tüm baharatları, enfes sebzeleri etlerin yanına yerleştirmişler. Kuyumcu titizliği ve kimyager bilinciyle bunları harmanlayıp eşsiz güzellikler sunmuşlardır. Bunların en bilindiklerinden biri, belki de en meşhuru ise Adana kebabıdır. Bu tada Adana kebap diyenimiz, hatta sadece Adana diyenimiz bile vardır. Seyhan ve Ceyhan ırmaklarına yol olmuş, Çukurova'yı bağrında yoğurmuş, güneşin ve sıcağın başkenti Adana'da yeryüzüne çıkmış, tescillenmiş bir keşiftir Adana kebabı. Taste Atlas sitesinin 2020 yılında gerçekleştirdiği Dünya Lezzetleri sıralamasında ikinci olan kebabımız nasıl olmuş da Adana'dan çıkıp dünyaya nam salmıştır? Öykü şöyle başlıyor. Adana'nın meşhur kebap ustalarından Sağır Sülo'nun dedesi tarafından ilk kez yapıldığı kulaktan kulağa, kuşaktan kuşağa rivayet edilir. Bu lezzeti tadan bir daha tatmak istemiş, eşine dostuna haber etmiş. Her tarafa kebap ocakları döşenmiş. Çıraklar ustalarından inceliğini öğrenmiş ve Adana'nın göz bebeği olmuş. Yeme içme kültürüne damga vurmuştur. Ergenekon'dan çıkan Göktürkler gibi Adanalı ustalar da tarih sahnesine çıkıp önce İstanbul'u, sonra ülkemizin her köşesini ve en sonunda da dünyayı kebap ağlarıyla örmüştür. Hemen her menüde bulabileceğimiz Adana kebabının hem yapımı hem de sunumu ayrı bir maharet gerektirir. Usta eller yapımına ilk et seçimiyle başlar. Öyle her et olmaz, her yerin eti de olmaz. Seçilen etin yaylalarda doğal ortamında yetişmiş en az 1 yaşındaki erkek koyuna ait olması gerekir. Hatta bazı Adanalı ustalar koyunun çiçek kokan Toros meralarında yetişmiş olması gerektiğini şart koşar. Et yayladan mutfağa girdiğinde ise bambaşka hünerler, inceliklerle karşılaşır, kendini tanıyamaz olur. Yağından, sinirinden, damarından, zarından ayrılan et öyle hemen tezgaha gitmez. Önce iyi bir dinlenmesi gerekir ki istenen sonucu versin. Dinlenen et ustanın eline aldığı zırhla yolculuğuna devam eder. Zırhı bilirsiniz. Hafif hilal şeklinde çift elle kullanılan büyük bir bıçaktır. Kebap ustalarının en önemli enstrümanıdır. Ustalar ondan muazzam ezgiler çıkarır. Orijinal kıyma işlemi işte bu bıçakla yapılır. İlk kıyımdan sonra biraz daha bekleyen et kuyruk yağıyla buluşur ve bir kez daha zırhlanır. Mevsiminde ise suyu alınmış kırmızı biber, buna kapya biber ya da kök biber de deriz, ilave edilir. Tuz ve toz biberle çeşnilenip şişe geçirilmeyi bekler. Adana kebabı kendisi için özel yapılmış şişlere nakış gibi işlenerek ateşe yaklaştırılır. Dedik ya çok özel bir kebap diye.
Ateşi de özeldir. Alevsiz, durgun, meşe kömürü ateşinde sık sık çevrilir. Yavaş yavaş lezzetlenir. Yağı ateşe düşmesin diye de pideyle alınır. Binbir zahmetle hazırlanan Adana kebabının sunumu ise apayrı bir şölen etkisi yaratır. Kebabın yağıyla lezzetlenen pide ya da lavaş tabağın altına taban halısı gibi serilir. Közlenmiş biber ve domatesler çevresini bir güzel kuşatır. Ustaca şişinden çıkarılan kebap ise sahnede yerini alır. Yanında soğan salatası, ezme, tablacı salatası, içecek olarak şalgam ya da ayran olmazsa olmazıdır. Böyle bir doğal güzelliği yok etmek de zor olsa gerek. Fotoğrafını çekip duvara assak, yemeyip de yanında yatsak. Ama böyle bir lezzeti yememek mümkün mü? O zaman gelin beraber olsun. Biz siparişimizi verdik. Siz de Yemek Sepeti'ndeki binlerce restorandan siparişinizi verebilirsiniz. Unutmadan dileyen dürüm olarak sipariş verebilir. Dileyen de lavaş ve pide ile birlikte Adana kebap olarak da sipariş verebilir. O zaman afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.